Hepinize selam ceylanlarım. Bugün evet, az önce benim telefonuma bir tane bildirim geldi. Postanız var, sizi bekliyoruz dedi. Evet, bugün postamızı almaya gidiyoruz. Bir tane takipçimden gelmiş. Gerçekten çok heyecanlıyım. Burada da görmüş olduğunuz gibi yazıyor. Şimdi hemen hazırlanıp gitmek istiyorum ben. Bunlar niye burada ya? Ben şunu kirli sepetine atayım. En son dışarı alışveriş yapmaya çıkmıştım. Ne için? Evin yemekleri için dışarı alışveriş yapmaya çıkmıştım. Şunu düzgün koyayım. Evet, saat akşam şu anda kaç? Akşam 5.30 ve hala uyanmadı. Ben onu öğle uykusuna yatırdım saat 3.30'da. Hala da uyanmadı. 1,5 saattir uyuyor. Her neyse şimdi gideceğiz. Hazırlanacağım dediğim çantama şeylerimi koyacağım. Gerekli eşyalarımı koyacağım. Bence bunu almayayım ya. Evet ya, bunu almayayım ben. Bunu alacağım. Çünkü ben bu daha çok hoşuma gidiyor benim. Tamam. Şöyle koyalım. Tamamdır. Bunu kapatalım ve gözümüzü alalım. Çünkü gözümüz görmeyebilir. Ay, üstüne oturmayayım çocuğun. Tamam. Şimdi aşağı gideceğiz. Aşağı gidip de çıktıktan sonra şey yapalım. Bu arada ben akşam yemeğimi ettim. Saat biliyorsunuz 5 dedim. Ben 4.30'da diyorum akşam yemeğimi. O yüzden akşam yemeği etmiyoruz. Her neyse. Gideyim ben artık. Neden oralara baktım? Biri var mı diye baktım. Çünkü benim böyle deli gibi bağırmama bir şey demesinler <laughs> diye baktım. Çünkü ben konuşurken çok yoruluyorum. Yani gerçekten video çekmek çok zor bir iş. Her neyse, o zaman aşağı gidiyoruz. Alta geldik. Evet, alta geldik, alta geldik, alta geldik. Bakın görmüş olduğunuz gibi dışarıda ay var. Yani karanlık, karanlık. Benim diğer maskem nerede ya? <laughs> Her neyse, bunu giyelim şimdilik. Bir şey olmaz. Şuradaki çiçek biliyor musunuz? Bu camı falan kırıldı. Yenisini almayı düşünüyorum yani gerçekten. Niye bunu söyledim şimdi bilmiyorum ama. Başka bir şey alacak mıyım? Ben şuradan bir bakayım. Siperlik alsam mı? Yok ya. O kadar uzun süreli bir yere gitmediğim için almayacağım siperlik. Geçelim şimdi içeri. Evet. Şimdi şöyle gidiyorum ben. Şeye gidince görüşürüz. Bye bye. Evet, geldik şimdi. Ay, burayı niye açtım? Şimdi hemen sıramızı alıyoruz. Alalım sıramızı. Ay, çok heyecanlıyım bu arada. Şöyle koyayım bunu da. Merhabalar. Merhaba hanımefendi. Ne için gelmiştiniz? Bana bir tane posta gelmiş de. Siz Ceylin Hanım mısınız? Evet. Tamam, postanız içeride. Sıranızı göreyim. Burada. Tamam, bırakın siz onu buraya. Ödemeyi yapın lütfen. Yapayım. Tamam hanımefendi, geçebilirsiniz içeri. Tamam, geçiyorum ben o zaman. Ta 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 tam. Çok tatlı.
Bir kutuda, çok tatlı bir kutuda. Bu ne ya? Aa, neyse. <laughs> Çok tatlı bir kutu. Çok tatlı bir kutu. Şimdi eve gidip açacağız içine. Çok merak ediyorum içini. Şimdi eve gitmemiz lazım. Evet, eve gidelim. Eve gidince görüşürüz. Bu arada dışarısı bayağı bir soğukmuş yani. Gerçekten çok soğukmuş. Evet, gelelim içeri şimdi. Evet. Hemen hazırlıklarımızı yapıyoruz. Maskemizi çıkaralım. Şöyle şuraya koyalım. Şunu yere bırakayım ben. Sonra şunu da bırakayım yere. Şöyle elimi dezenfekte edeyim. Bakalım neler neler çıkacak. Çok merak ediyorum şu anda. Melis Hanım. Beni mi çağırdınız efendim? Evet, seni çağırdım. Bana yardım eder misin? Tabii ki hanımefendi. Şunları alır mısın elimden? Yukarı götür. Tamam hanımefendi. Bu önce uyandırma sakın. Dikkatli ol. Tamam hanımefendi. Evet. Şimdi bu çok tatlı kutumuzu açacağız. Gelin içeri geçelim şöyle. Evet, geçelim. Bana ne göndereceğinden falan bahsetmediler. Bildirim sadece size bir posta var dedi. Bir takipçinizden dedi. Hangi takipçi olduğunu da bilmiyorum. Herhalde içinde ismi yazıyordur. Bir not falan vardır inşallah. Çünkü yoksa onu nasıl hitap edeceğim bilmiyorum. Her neyse, şimdi bunu açalım. Nasıl açalım? Nasıl açacağım? Şöyle şuraya koyayım. Buradan açacağım. Ama bana makas lazım. Bir dakika. Şurada var mıydı makas ya? Makas, makas, makas yok ya. Durun. Melis Hanım'a sesleneyim. Melis Hanım! Buyurun Ceylin Hanım. Bana makas getirir misiniz? Tabii ki de Ceylin Hanım, hemen getiriyorum. O yukarıdan makas getirsin. Biz de o sırada şey yapalım. Çünkü bayağı bantlanmış. Açmamız imkansız. Getirdim hanımefendi makasınızı. Ha, tamam, güzel, ver onu bana. Tamam, şimdi bunu açacağız. Sen gidebilirsin. Tamam, şimdi bunu açıyoruz. Hazır mısınız? Açıyorum. 3, 2, 1. Bekleyin. Şöyle alayım elime bunu. 3, 2, 1. <gasps> Aa, bu ne böyle? Oha, çok tatlı. İçinde not da var tahmin ettiğim gibi. Ceylanlarım çok güzel gözüküyor. Hadi hemen açmaya başlayalım ama ilk önce şu notu okumak istiyorum. Bize bu ne ya? Nasıl yazmış bunu? Burada ismi yazmıyor ama şey yazıyor. Onun konumu yazıyor. Bakıyorum şu an, okuyorum. Ankara'dan göndermiş bize. Biliyorsunuz ki biz Antalya'dayız. Ankara'dan göndermiş bize.
Evet. Ankara'dan göndermiş. Ha, arkasında da ismi yazıyor. Arkasındaki ismi Melek'miş ismi. Çok teşekkür ederim Melekciğim. Çok teşekkür ederim. Çok yani sevdin, yani sevindirdin beni. Çok mutlu ettin beni. Melekciğim, buradan sana selamlar gönderiyorum. Evet. Bu arada aha açılıyormuş. Tamam, ben bunu sonra okurum. Şimdi okumayayım. Belki özel bir şey vardır. Bakayım. Evet, üstüne zaten videodan sonra oku diyor. Evet, okumayalım o yüzden. Aa, Elif demişim. Elif nereden çıktı? Meleğin resmi bu herhalde. Çok tatlısın. Aa, bu da benim resmim. Bu Ceylanların benim resmim bu arada, bu nereden bulmuş? Ha, ben bunu Instagram'a attım çünkü. Evet. <laughs> Çünkü ben bunu Instagram'a attım. Aynen. Bu arada Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. TocaLifeCeylan. TocaLifeCeylan alt tire. Evet. Görmüş olduğunuz gibi iki tane resim var. Ben bunların evimin en güzel köşesine asmayı düşünüyorum. Ve bayağı da hediye kutusu var. Şimdi onları açacağım. Çok merak ediyorum ne aldın. Şöyle yere indireyim. Bunlar şeyde kalmasın. Ben şöyle şunları şöyle şuraya bırakayım şimdilik. Tamam, gelin hadi sıra sıra açmaya başlayalım. Bu arada dediğim gibi boncuk uyuduğu için şu anda yanımda değil ama uyumasaydı eminim o da çok sevinirdi Melek'cim. Açıyoruz. <gasps> Çok tatlı bir çiçeğimiz var. Bunu nereye koyacağım biliyor musunuz? Bunu tam da şöyle şuraya koyayım. Evet, çok tatlı oldu. Hatta şöyle şuraya koyayım. Ay yok, burada güzel olmadı ya. Durun. Buldum. Buldum. Bulmamışım. Ah. Nerede o? Allah Allah. <laughs> Ha, buradaymış, tamam. Evet, tamam. Bunu başka bir yere koyacağım. Evet, tamam. Buldum nereye koyacağım. Buraya koyacağım. Tamam. Devam ediyoruz şimdi. Bakıyoruz. Oh my god. Bu ne? Çok güzel. Çok güzel. Hediyeleri hemen yerleştireyim çünkü orada birikmesinler. Bunu buraya koyacağım Melekciğim. Koyamıyorum. Bir dakika koyup geleyim ben. Evet, düzeni birazcık değiştirdim bu arada. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buradaki kartpostalım, arkadaşımdan gelen kartpostalımı buraya aldım. Şu ışığı da buraya koydum Melekciğim bu arada. Şimdi yanmasın boşuna. Ama yanacak. Onu kullanacağım, merak etme. Burada da kalemlerimi de buraya aldım. Çünkü yer bulamadım onu koyacak. Evet, ikinci eşyamıza geçelim.
<gasps> Mum. Evet, bunları ben odama koymayı düşünüyorum. Bu mumu odaya koyacağım. Odama koyacağım. Yukarı gidecekleri ben şuraya toplayayım. Çünkü yukarı yerleştireceğim onları. Bakıyorum, açıyorum bunu. <gasps> Yastık. Bu kimin acaba? Benim olacak. Şey mi, boncuğum? Bu benim olsun bence. Evet, bu benim olsun. Bunu da yukarı gönderelim. Tamam. <gasps> Bir tane de böyle orta boy bir mum veya büyük mü ne bilmiyorum. İki tane göndermiş. Çok teşekkür ederim. Evet. Bu da herhalde boncuğumun. Boncuğum. Evet, boncuğumunmuş. O boncuğuma özel bir şey herhalde ya da benim mi bu? Yok, boncuğunu, boncuğum. <gasps> Çok tatlı şeyler var burada. Şunu ben kendi odama koyacağım elimdekini. Bunu da boncuğa vereceğim. Şöyle koyayım ben şunu. Şunu ben bir çocuğa vereyim ya. Bu hiçbir işe yaramıyor çünkü onu kullanmıyor boncuk. Ve böyle çok tatlı şey. Bunların içine koyacağım bu arada bunları. Bu burada kalsın. Hatta bütün oyuncaklarını bunun içine koyalım şöyle. Tamam böyle kalsın. Şunları da şöyle şuraya alalım. Alamıyorum. Hı. Aldım. Bu arada burada hiçbir şey yok. Ben bunları buraya almayı düşünüyorum. Bunu böyle buraya koyalım. Bu çiçeği de buraya koyalım. Bu çiçek de boncuğun olsun bence. Evet, çok tatlı oldu. Burası da yeniden dizayn edilmiş oldu. Tamam. Altta çok eşya olmasın diye buraya fazla koymamayı düşünüyorum. <gasps> Saat. Bunu ben kendi odama mı alsam yoksa buraya mı alsam? Bunu ben bir düşüneyim. Evet, bakıyoruz buna. <gasps> Ya var ya. Ya gerçekten ceylanlarım var ya. Şey gibi sanki böyle aklımdan geçenleri okumuş da göndermiş. Bu benim kırık demiştim, hatırlıyor musunuz? Kırıktı ve yerine bunu göndermiş. Çok teşekkür ederim. Bunu bununla değiştiriyorum. Bunu çöpe atacağım çünkü kırık. Şöyle koyalım. Şunun önüne koyalım çünkü kırık. Çatlak yani. O yüzden kullanamayız. Sen gitsene ya. Evet. Hemen açmaya devam ediyoruz. Wow, bunlar da yukarı kesinlikle ve kesinlikle bunlar da yukarı. Buna bakalım. Wow, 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 wow. Çok tatlı. Ben hemen bir şey yapıp geliyorum. Evet ceylanlarım, buradaki tabloyu kaldırdım ve yerine bunu astım. Bakar mısınız? Bence çok şık durdu bence. Evet, bunu açalım. <gasps> Çok tatlı. Bu da yukarı gidecek. Wow, bu da kesinlikle bu benim olacak bu arada. Söyleyeyim yani. Kimse çalmasın, bu benim. Şöyle koyulmuyor. Ne her neyse. Ben şöyle şeyi koyayım.
Yukarı gidecekleri ben buraya koyayım şöyle. Bu yastık sığmıyor. Neyse artık bunu tabloyla birlikte götürürüz. Tablo da sığmıyordu. Evet. Bunları dediğim gibi üste koyacağım. Ya bunu ben kendi odama tablo koyacağım ya. Bunu alta bir yere mi koysam? Yoksa başka bir yere mi koysam? Belki yok ya. Bir dakika bir düşünmem lazım. Düşündüm şu anda. Nereye koyacağımı da buldum. Buraya koyacağım. Evet. Buraya koyacağım yani. Şöyle tam şuraya koyacağım. O zaman ben hemen asıp geleyim. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir şekilde burada durdu. Bu benim çok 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 işime yarayacak. Çünkü ben böyle burada en son makyaj yapıyorum ben. Böyle bir yere geç kaldım mı diye böyle bakamıyorum ya. Bunu buraya koymam çok iyi oldu. Bunu da birine vereceğim. Verilecekler arasına koyalım. Bence bunu da verebilirim çünkü bu kırık, yani çatlak. Onu da verebilirim yani. Çiçeği sapasağlam, belki çiçeğini kullanırlar. Evet, bunları bu arada ben şeyimi asacağım odama ya da koyarım, bilmiyorum. Bunu nereye koysam, bunu da şu kalp paslamın önüne koyacağım. Böyle kalsın. Çok tatlı gözüküyor. Tamam. Evet, buraya koyacağımız başka bir şey yok. Bunları yukarı göndereceğim de zaten demiştim bunları yukarı götüreceğim diye. Bunu nereye, neyse elimizde taşırız artık diğerlerini de. Nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Şunu gözüme takayım. Bunu burada saklayalım. Çünkü bir şey gelirse falan diye. Yani bir şey gelirse değil de böyle kargo falan yine gelirse diye. Bunu buraya koyacağım. Ben bir şeyler sipariş etmeyi seviyorum çünkü o yüzden dedim yani sürekli bana hediye gelmiyor tabii ki. Bu ilk hediyem. Her neyse şimdi yukarı çıkacağım. Yukarıda bunları yerleştirdikten sonra artık videoyu bitireceğim. O zaman yukarı çıkalım. Evet ceylanlarım. Şimdi geldik üst kata. Şöyle geçelim. Ay ne oluyor lan? <laughs> Çarpıldım. Biraz sessiz olalım. Buraya asacağım bunu görmüş olduğunuz gibi. Ben hemen asıp geleyim bunu o zaman. Bu arada mükemmel oldu ya. Bunu da buraya. <gasps> Çok güzel. Allahümme. Tatlım şey, ben video çekiyordum da bağırdım yani, çıldırdım. Kusura bakma. Hav hav hav. Çok korkmuş ya. Özür dilerim. Canım benim. Bunlar var. Bunları nereye koysam? Bunları şöyle camımın önüne koyacağım. Ay çok tatlı. <gasps> Buraya ben oturabiliyormuşum. <laughs> Boş verin. Ne diyorum ya. Dur ben böyle koyayım. Tamam. Kendi fotoğrafımı kaldırayım ama sen burada kal. Çünkü benim bu kendi fotoğrafım yani. Ne gerek var buna? Öf.
Alayım bunu. Hatta şöyle şuraya kaldırayım bir dakika. Çok korkmuş ya. Vallahi. Yani bu arada korkar hayvan sonuçta. Allah böyle yapacağız ama. Hayır hayır hayır. Hı, anladım hocam bu arada. Şöyle koyacağız. Heh, bunu da böyle koyacağız. Tamam. Güzel. Bunu nereye koysam? Bunları ben buraya yerleştirmeyi düşünüyorum, böyle mumları falan. Çünkü burası boş kalmış birazcık. O yüzden. Tatlım seni de şöyle koysam. Ay öyle sen ol. Tamam. Şöyle yapalım mı? Acaba. Hı, ay evet çok güzel oldu. Yakalım mumlarımızı da. <gasps> Mükemmel. Tamam, bunları şeye koyacağım bu arada. Şu eskileri de vereceğim. Bakın şunları vereceğim. Bunlarla yiyeceğim artık. Güzel. Bunları vereceğim. Melis Hanım. Buyurun Ceren Hanım. Bunları aşağı götürüp verilecekler kısmına gönderir misiniz? Tabii ki hanımefendi. Bunları gönderdiğimize göre tek bir şeyimiz kaldı. O da bu. Evet. Bunu da koyalım böyle. Melis Hanım, Melis Hanım, Melis Hanım, Melis Hanım, Melis Hanım, Melis Hanım, Melis Hanım. Şunları da götürür müsünüz? Hatta verecekleri bunun içine koyun. Tamam efendim. Tamam, evet ceylanlarım. Bu arada benim odam bayağı süslendi. Çok şık oldu. Şu tabloyla bir de şu uyum var ya, çok yani beni böyle çok böyle şey etkiledi. Her neyse ceylanlarım, görüşürüz.